Merhaba sevgili MESAM üyeleri. Hepinizin geçmiş bayramını tebrik ediyorum. Sizlere bayram güzelliğinde bir ömür diliyorum. Uzun zamandır video çekmedik zira buna zamanımız olmadı. Bayramdan hemen önce Adıyaman'da MESAM tarafından düzenlenen bir konser yaşandı. Adıyaman halkına moral vermek için. Kendilerinden öyle bir talep geldi. Sizden para pul istemiyoruz ama bizim morale ihtiyacımız var. Kıymetli büyüğümüz Musa Eroğlu ile paylaştık. Bizden maddi ve manevi hiçbir talepte bulunmadan geldi. Adıyaman'da adeta yer yerinden oynadı. Musa Eroğlu'nun türkülerine on üç on dört yaşındaki çocuklar bile eşlik ettiler. Çok mutlu oldular. Biz de çok mutlu olduk. Oradan Adana'ya geçtik. Meslek birlikleri tarihinde ilk kez bir yönetim kurulu toplantımızı Adana'da üyelere açık hale getirerek gerçekleştirdik. Bundan sonra fırsat buldukça çeşitli kentlerimizde bunu gerçekleştireceğiz. Ama Adana'da e, kıymetli yönetim kurulu üyemiz Özkan Can Can Polat ev sahipliği yapınca dolayısıyla haliyle masraflarımızı o karşılamış oldu. Ama başka kentlerde yapınca bir eleştiri konusu olmasın diye bir belediyenin veya işte başka bir kuruluşun ev sahipliğinde bu tarz toplantıları gerçekleştirebiliriz. Her ne kadar kurumumuzun her yerde toplantı yapacak gücü olsa da işte biliyorsunuz malum güzel olan her şey diken olup göze batıyor. Lütfen bu videoyu çok dikkatli izleyin. Önemli bir bilgilendirme videosu olacak bu. Sevgili arkadaşlar, özel sağlık sigortasına geçmeden önce düğün salonları, kafeler, barlar, efendim toplu taşıma araçları, e, berberler, güzellik merkezleri. Biliyorsunuz bu konularda MESAM'ın öncülüğünde yapılan e, çalışmalar Türkiye'de e, en fazla konuşulan ilk beş konu arasında yer aldı. Bunu bir değerli gazeteci ve yazardan öğrendik. O ayın en çok konuşulan ilk beş konusu olmak çok önemli bir şey. Zaten bizim de amacımız buydu, konuşulmasıydı konunun. Çünkü konuşulması demek telif bilincinin artması, gelişmesi demek. Çünkü hala bugün müziğe ödemek istemeyen çeşitli araçlar öne sürüyor. Diyor ki ben şuradan dinliyorum. Hiç önemli değil müziği hangi aygıt üzerinden dinlediğiniz. Şimdi buna direnenler oluyor. Mesela düğün salonları, mesela berberler, hatta tehditlerde de bulunuyorlar. İnşallah Recep Ergül benim usturama denk gelmezsin diyor. Öbürü yok mu bu adamın hakkından gelecek birileri vesaire. Yani açık bir şekilde hedef halindeyiz. Fakat tüm bunların yanı sıra başka ibretlik bir şey anlatacağım size. Bir eser sahibi bundan rahatsız ve üstelik de bir meslek birliğinin sorumsuz bir yöneticisi.
Gazetelere verdiği röportajda, beyanatlarında bende kişilik bozukluğu var diyen bu arkadaş bizim bu çalışmalarımızı, ki ona da yarıyor, e, popülist yaklaşımlar olarak değerlendiriyor. Diyor ki biz daha ayakları sağlam yere basan günübirlik popülist yaklaşımlar değil, otelleri yaptığımız gibi sanki o yapmış gibi, otellerde olduğu gibi işte bir şey yap. Hayır, hiçbir şey yaptığın yok senin. Yıllardır oradasın. Bak şimdi üyelerimiz diyor ki bir açıklama yap, ismini ver, biz gerekli tepkileri gösterelim. Değerli arkadaşlar, meslek birliklerini yönetmek ciddi bir iştir. Sorumluluk ister. Bakın, söz konusu o konuşmasını bir prompter cihazına bakarak başkasının yazdığı metni okuyor. E yani demek ki bir bilgi ve birikim noksanlığı var. Çünkü bilgi ve birikim olan bir insan herhangi bir prompter cihazına bağlı kalmadan duygu ve düşüncelerini en natürel bir şekilde paylaşır sizlerle. Biz onu yapıyoruz yıllardan beri. Eksiği, hatası varsa o da bizim. Ama biliniz ki hayatın içinde özel yaşamımızda olduğu gibi son derece doğal halimizle hep karşınızda olduk ve bunu sürdüreceğiz. Şimdi başka bir şey söyleyeceğim. Bu arkadaşın eğer biraz onuru varsa, biraz haysiyeti varsa MESAM'ın öncülük ettiği bu çalışmalardan gelen parayı almaz, ortak olmaz en azından, değil mi? Buna hem karşısın, hem düğün saloncularının, berberlerin yanında saf tutuyorsun, hem de gelecek paraya da ortaksın, öyle mi? Hiç utanman yok mu senin ya? Bakın TürkSat, bu ülkenin çok önemli bir kuruluşu. Telif hacminden bağımsız olarak söylüyorum. Ama TürkSat'ın telifini ödemediği bir yerde herkes TürkSat'ı emsal gösterir. Meslek birlikleri çeşitli davalar açtılar. E bu arkadaş da, bunları söyleyen arkadaş da yaklaşık on beş yirmi yıldır bu sektörde zaten hiç kimse bir şey yapamadı. Hepiniz Recep Ergül'ün gelmesini mi beklediniz? Geldim ve çözdüm şahsi ilişkilerimle. Ve hepiniz aldınız o parayı. E madem bize karşısın, her fırsatta nefret kusuyorsun, MESAM'ın öncülük ettiği bu çalışmalardan gelen telif bedellerini alma bari, onurlu davran. Bir diğer şey söyleyeyim sana. Protokollere bağlı olmadan herkes, her meslek birliği kendi kanatlarıyla uçsun. Bizim arzu ettiğimiz o. Akla kara görülsün. Ama bir, hem nefret kusup hem de başarıyı kendine mal etmeye kalkma. Şimdi isim ver diyor bazı üyelerimiz. Ya isim verirsem infial kopacak. Ama dedim ya, meslek birlikleri yönetmek sorumluluk ister değerli arkadaşlar. Artı bilgi ve birikim sahibi olmanız gerekiyor. Öyle cama bakarak olmaz. Asgari düzeyde FİSEK kanununa hakim olmanız gerekiyor asgari düzeyde. En kötüsünü söylüyorum size. Ayrıca pek çok kez söylediğim gibi yönetim biliminin dört temel kuralı var. Planlama, organizasyon, sevk ve idare ve son olarak takip. Yahu bunlardan hangisi sende var ki çıkıp bir de bize laf atıyorsun? Her zaman söylüyorum, sektörün kendi sorunları sektörün içindedir değerli arkadaşlar. Pir Sultan Abdal'ın dört yüz yıl önce söylediği gibi her ağacın kurdu özünde olur. Bu şahıs Kıbrıs'ı da engelledi biliyor musunuz değerli arkadaşlar? Bizimle birlikte bir yerde gözükmemesi daha iyi. Pek çok kez teklif ettik. Gel önde duran sen ol, bizim adımız bile geçmesin. Çünkü bizim amacımız üzüm yemek. Biz telif toplamak için buradayız. Değerli arkadaşlar, hiç tevazuya gerek yok. Türkiye'de MESAM yönetilen üç beş iyi kurumdan birisidir. İyi yönetilen üç beş kurumdan birisidir. Biz idealistçe duygularla ve pastayı büyütmek için, kısacası eser sahipleri için buradayız. Kendi kişisel çıkarlarımız için değil. Bakın, meslek birliklerini kişisel çıkarlarına alet edenler var. Organizasyonlar yapılıyor, konser organizasyonları. Neden başarılı olunamadı bugüne kadar canlı konser teliflerini alabilmek için? İşte bunun yüz, gibiler yüzünden değerli arkadaşlar. Ayrıca bakanlıklara çıkıp kendisi için Kültür Yolu festivallerinde yer almak isteyen, bir arzuyu dile getiren insanlardan da değiliz. Buna tenezzül bile etmeyiz. Çünkü o zaman imajınız yerle bir olur değerli arkadaşlar. Kıbrıs'ı da yine benzer bir mantıkla engellediler. Bizim ilmek ilmek örüp bir yere getirdiğimiz, tam protokol aşamasındayken bir hafta yapılan bir toplantıda Kıbrıs bitti diye müjdelememizden bir hafta sonra bir ekip gönderip onlarla yapmayın bizimle yapın diyen yine bu şahıslardı. Bu. Bu bir. İkinci bir konu daha var. Hadi sen de içinde yer al, birlikte gidelim. Zor bela götürdük ama bu sefer de ayak ayak üstüne atıp bir bakanın huzurunda söylenmeyecek sözler sarf edip yok Kıbrıs tanınmayan bir ülkede, yok sizin sorununuz bizimle değil öbür tarafla gibi saçma sapan. Ya arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Meslek birliği yöneticisini seçerken bence keşke şöyle bir kural olsa. Belli eğitimlere tabi tutulduktan sonra sınavı geçenler meslek birliği yöneticisi olabilsin. Ağzından çıkanı kulağının duymadığı insanlar, sorumsuz beyanatlar veren insanlar, hele hele kendi beyanıyla kişilik bozukluğu olan insanların bu meslek birliklerinde kesinlikle yer almaması gerekir. İsim istiyorsunuz, ismi vereceğim. Ne zaman?
Hep birlikte vereceğiz o ismi ama attığımız taş ürküttüğümüz kurbağayı değmiyorsa bunun bir anlamı yok. Yaralı bırakıyorsan bunun bir anlamı yok tabiri caizse. Öyle bir zamanda o günü bekleyin, o ismi vereceğiz ki artık bu anlayışların buralarda kalmaması lazım. Ben izlerken utanç duydum değerli arkadaşlar. Ne demek ya? Düğün salonunun itirazını anlarım. Berberin itirazını anlarım ama sırf hasetlikten, kıskançlıktan kendisinin bir ömür dahi bu meslek birliklerinde kalsa beceremeyeceği, başaramayacağı bir e, işi kalkıp kötülemek, kara çalmak sana mı kaldı ya? Bırak kuaförler itiraz etsin. Bırak düğün salonları itiraz etsin. Algıyla meslek birlikleri yönetimini uzun süre meşgul eden insanlar oldu. Ama böylesine hiç rastlamadık. Aziz Nesin'in tabiriyle zübükler hayatın her alanında var. Bugün başka türlü konuşan, yarın başka türlü konuşan zübükler hayatlarımızın her alanında var. Ama tüm bunlara inat, biz bir meslek birliğinin nasıl yönetilmesi gerektiğini geçen dört yıl süre zarfında herkese gösterdik. Gelelim asıl konumuza. Bugün aslında bu videoyu sadece özel sağlık sigortasıyla ilgili sizleri bilgilendirmek için çekme, çekmek istemiştim. Bu da araya girmiş oldu değerli arkadaşlar. Onun için bir video çekmeye gerek yok çünkü çok da dikkate almıyorum açıkçası ama izleyenler bizimle de paylaşınca bunları söylemek zorunda kaldım. Sevgili arkadaşlar, ilk kez MESAM'ın başlattığı özel sağlık sigortası <clears throat> biz iki bin yirmi bir yılında yönetime geldiğimizde bin üç yüz üyesine sigorta yapan bir MESAM'dan iki bin dört yüz otuz üyesine sigorta yapan bir MESAM'a çıkardık bunu. Sevgili arkadaşlar, <clears throat> bu kurumun geçmişten bugüne kadar bir defa özel sağlık sigortasına hak kazandığınızda bir ömür boyu sizlere poliçe yapacağız gibi bir garantisini duydunuz mu hiçbir yöneticiden? Bizden, bizden önceki arkadaşlardan. Sevgili arkadaşlar, bu kurumlar kurallara, kaidelere bağlı yönetilir. Genel kurul her şeyin üstüdür ancak genel kurulun kararları da yönetmeliklere, tüzüğe artı beş bin sekiz yüz kırk altı sayılı Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'na aykırılık teşkil edemez. Sosyal fon yönergesini sizler oluşturdunuz, bu doğrudur.
Ancak zaten biz de sosyal fon yönergesi kapsamında yaptık bu çalışmaları. Ama ilk kez üç yıldır birlik payımız müsait olduğu için, çünkü MESAM son derece her şeyden tasarruf ediyor. E bunu da sizlere aktarıyor. Sizlere derken bin üç yüzün üstüne e, işte konulan sayıya göre söylüyorum. Yani iki bin dört yüz otuz kişiye özel sağlık sigortası yaptık. Ama bu yıl telifi yetiyor, önümüzdeki yıl yetmedi. Yapamazsınız arkadaşlar. Şimdi gelen o kadar saçma sapan talepler var ki, bir de tehditvari konuşanlar var. Diyor ki işte bana poliçe yapmazsınız, bu genel kurulda size oy yok. Hiçbiriniz de oy vermezseniz suça teşvik ettiğiniz, ısrarlı bireysel taleplerle suça teşvik ettiğiniz ben ve arkadaşlarım bu suça bulaşmayacağız değerli arkadaşlar. Çünkü asıl üye olmak için olağan üyeyken beni asıl üye yap diyen, özel sağlık sigortasına hak kazanmamışken bana özel sağlık sigortası yap, yap diyen bizi bir usulsüzlüğe teşvik ediyor. Usulsüzlüğün de bedeli bellidir. E ne olacak? Yaptığımız her şey zaten Kültür ve Turizm Bakanlığı'na şikayet eden arkadaşlar var, dava açanlar var. Her defasında müfettişler geldiğinde alnımız akı, alnımızın akıyla tertemiz çıkıyoruz. Bir şey çıkmıyor çünkü. Çünkü asılsız ihbarlar. Ama bir korkumuz da var. Yalancı çoban gibi her şeyi ihbar ettiğinizde e, yalan bir takım beyanatlarla günü bir e, geldiğinde o müfettişler, o teftiş kurulu dikkate almaz ve inceleme yapmaz diye korkuyoruz. Oysa biz her meslek birliğinin çok sıkı bir şekilde denetlenmesi, kontrol edilmesi, incelenmesi gerektiğini düşünüyoruz ki kimse bir yanlışa düşmesin. Sevgili arkadaşlar, özel sağlık sigortası en yüksekten başlar en aşağıya kadar. Mesela yedi bin beş yüz liraya, yıllık yedi bin beş yüz lira telif geliri olana bile özel sağlık sigortası yaptık. Peki ne kadar kesmişiz o sigorta için şahıstan? yüzde dört. Yani ne yapıyor? İşte üç yüz lira gibi bir üç yüz lira kesinti yapmışız. yirmi küsür bin liralık poliçe vermişiz. Onu da beğenmiyor zaten. Neden Amerikan hastanesinde geçmiyor diyor. Ya yapmayın arkadaşlar. Bindiğiniz dalı kesmeyin. Hele hele yok seçim var, oy, ben oralarda değilim arkadaşlar. Biz bir işi doğru yapalım, düzgün yapalım. Oy verirseniz teşekkür ederiz. Evet, bir daha göreve gel. Vermediğinizde de çok üzülmeyiz açıkçası. Bir işimiz var, gider işimizi yaparız. Ama bu günübirlik kasaba siyasetçilerinin yaptığı işlerle yürümez bu iş arkadaşlar.
Yani yok şunu yaparsan, benim bireysel çıkarıma hizmet edersen sana oy veririm. Bir de pazara çıkmış satılık olan oylarla da hiç ilgilenmedik geçmişten beri, yine ilgilenmiyoruz. Hizmetlerimizden memnunsanız bu genel kurulda da aday olup devam ederiz. Memnuniyetsizlik varsa söylemenize bile gerek yok. Bizden bu kadar deriz <laughs> değerli arkadaşlar. Şimdi özel sağlık sigortası ile ilgili tekrar söyleyeyim. Bu sosyal fon yönergesine bağlı gitmek zorunda. Peki hiç hak etmeyenler şöyle oldu. Bakın belirteyim arkadaşlar, isim vermem ama. Çünkü her üyenin namusunu, şerefini korumak bizim görevimiz. Sevgili arkadaşlar, önemli hastalıkları olan pek çok üyemiz özel sağlık sigortasını hak etmedikleri, e, hak kazanmadıklarında geçmiş yıllarda biz kendilerine bize verilen, istediğiniz gibi kullanın denilen promosyon poliçeleri tüm üyelerimize harcadık verdik. Bu sene kaldı mı? Kalmadı değerli arkadaşlar. Kalmadı. Ha, keşke günün birinde kurum işte on milyar, yirmi milyar gibi paralar toplasa, birlik payı da çok olsa, tüm üyeleri olmasa bile en azından tam üyelere özel sağlık sigortası yapabilelim. Sevgili arkadaşlar, kanunun el vermediği, gücümüzün yetmediği konularda ne olur bizi zorlamayın. Bizi suça itmeyin. Diyorsunuz ki benim işim görülsün ama sen git mahkemelerde yargılan. Ya benim sorunumu çöz, bireysel bir sorun ama Kültür Bakanlığı seni görevden alsın. E bu açıkçası bu. Çünkü şimdi buna bakıp kafamıza göre insanlara poliçe verdiğimizde bu suçtur. Usulsüzlükten dolayı Kültür ve Turizm Bakanlığı bizi görevden alma yetkisine sahip, yerine geçici bir yönetim atayıp üç ay içerisinde olan, olağanüstü genel kurula götürür. Olacağı bu. Ama üyelerimizin bir kısmı bir, meslek birliğini yeteri kadar tanımadıkları için, kafada yormadıkları için tanımak konusunda, iki, fikri mülkiyet sistematiğini hiç bilmedikleri için kafalarında bir şey oluşturuyorlar. Mesela sanat kurumu diyorlar MESAM için veya başka sanat kurumu değiliz arkadaşlar. Kültür sanat kurumumuz diyorlar. Değil arkadaş. Burası müziğin ekonomisinin yönetildiği bir yer. Kanunun verdiği bir hak var. Diyor ki herkes müziğin çalındığı yerlerden gidip kendi telifini toplayamayacağına göre toplu hak takibi yapan bir meslek birliği olarak seni görevlendirdim. Git onların telifini topla, kendilerine dağıt. Şunu fark ettim, üzülüyorum da açıkçası. Ağzımızla kuş da tutsak üç beş kişinin kişisel çıkar beklentilerine hitap etmediğiniz zaman işte böyle mesaj geliyor. Ben sana genel kurulda bunu çözmezsen oy vermem. Canın sağ olsun kardeşim.
Bu kurumlar çok, çok doğru yönetilmek zorunda. Sorumlu yöneticiler, dürüst yöneticiler, namuslu ve ahlaklı yöneticiler yok mu? Var. Ama toplumun bir kısmı onları yoldan çıkarmak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Ama biz de ısrarla şunu söylüyoruz. Ben Recep Ergül olarak söylüyorum. Dört yıl önce buraya nasıl geldiysem, görevi bıraktığımda onurlu, haysiyetli bir insan olarak geride benim adım güzel anılsın istiyorum. Herhangi bir yanlışa, bir suça, bir usulsüzlüğe bulaşmak istemiyorum. Siz istiyorsunuz. Yani bu saçma sapan taleplerde bulunanlar istiyorsunuz. Ama siz istediniz diye olmayacak bu iş. Sevgiyle kalın.